Şimdi Mürvetciğim gördüğünüz üzere meydanda ışıkta bekliyoruz.
Evet.
Işığının sarı olduğunu iyi takip et.
Hı hı.
Ve ayaklarını çok güzel ayarlamışım. Frende tutuyorsun, debriyaja tam basılı.
Evet.
Ve vitesimiz gördüğünüz üzere bire takılmış durumda.
Bir.
Şimdi yanma durumuna göre buradaki arabalar gidenler var ya, onlar ne zaman durursa bize yanacak.
Hı hı.
Biz yavaş yavaş bir hazırlığımızı yapalım.
Hı hı.
Ayak yarım debriyaja doğru geçebiliriz.
Tamam.
Frenden bırakmayalım, geriye kayıyor.
Frenden bırakmıyorum. Hı.
Debriyajı minik oynattım, burası.
Heh.
Sadece sarı görünce freni minik bırakırken sola doğru kıvrılacağız.
Hı.
Bunu çok sakin yapacağız. Bak çok güzel. Elin zaten direksiyon solda. Evet yandı gördüğün üzere. Bakıyoruz minik minik kaldırıyoruz. Bize değil. Gazından minik minik çok çevirme. Evet gazından minik minik çevir. Minik minik gazla. Daha çok çevirirsek ne olur? Kaldırmaya yaklaşır. İşte bak böyle hafif düzeltmeleri yapman çok önemli.
Aynen.
Kavşak büyük olunca direksiyon ne kadar çevireceğimiz çok önemliymiş. Neydi bizim slogan?
Hı.
İlk şerit.
İlk şerit.
Evet şimdi de evet debriyajdan kaldırdın.
İkiye.
Gazınla en soldan devam. Nasıl bir duygu Mürvet?
Güzel.
Meydandan geçmek yani artık harika.
Güzel bir duygu. Buradan hep babam geçiyordu. Artık ben geçiyorum.
Artık evet artık Mürvet de geçebiliyor. Hep babası sürmeyecek değil mi? Artık arabayı alacağız alacağız kaçıracağız inşallah. Evet üçünü de sen yaptın. Niye buradan gitmediğimizi anladın mı? O duran araba.
Evet, orada daha çok şey yapıyor.
Dönenler, balıkçıya girenler, bak buradan bile dönüş varmış.
Önemli.
Şimdi bu araba giriyor gördün mü?
Evet. Şimdi biz oraya mı gideceğiz?
Girmedi. Yok biz dümdüz devam edeceğiz.
Düz gideceğiz. Tamam.
Dümdüz. Gazına dokunacaksın. Sadece bir frenle minik kısmak gerekiyor, doğru mu?
Evet.
Çünkü bu sanki yayalara yol veriyor mu? Yok. Tekrardan bize yeşilleniyor diye geçiyor.
Ha,
Gazımıza dokunarak sadece sinyalimizi yukarı kaldıracağız. Şu aynaya bakarak buraya doğru kaymanı istiyoruz.
tamam.
Minik minik. Neden? Bu meydanın burayı en soldan balıkçıları komple geçtik. Doğru mu?
Evet.
Sinyali söndürebiliriz. Çünkü bu şeritten dümdüz aşağıya doğru ineceğiz, tamam mı?
Aa, şu adam ne yapıyor?
Amca atlayabilir. Bakalım atlıyor mu? Yok atlamadı.
Atlama kardeşim diyor.
Evet atlamaz, merak etme.
<laughs>
Çünkü diyor ki o da sen çarparsan diye korkuyor.
Yani ama şimdi kırmızı ışık tarafına geç, oradan yürü, değil mi?
Evet.
Şimdi ben de sürücü olduğum için yayalara <laughs>
Zaten geçilmez yerden geçiyor. Ama yayayken ne yapıyoruz? Arabaya kızıyorduk. İşte senin gazın yok mu?
aynen arabaya kızıyordu.
Frenin yok mu?
Aynen.
Bassana. Ama araba sürerken onları anlamaya.
İşte empati kurmak lazım.
Evet. Anlamak lazım. Yani bu bilmemeyi, öğrenmeyi.
Aynen.
Düşün bak artık hiç tramvaya binmiyorsun ve tramvayı neredeyse geçeceksin.
Evet. Hiç de sevmem toplu taşımayı zaten.
Gazınla böyle. Evet. Niye her türlü insan var yani.
Aynen.
Rabbim herkese kendine ait araba nasip etsin.
Amin amin.
Kesinlikle bu araba işi artık lüks değil değil mi Mürvet? En büyük ihtiyaç.
Yok, kesinlikle ihtiyaç.
Bak artık ne güzel anneannene çıkıp gidebileceksin.
Evet.
O kadar güzel bir duygu.
Aynen.
Yarın inşallah bekliyorum.
Yine aşağıdan geçeceğim.
Evet aşağıdan gideceğiz. Mix'e doğru gidiyoruz şimdi.
Evet.
Sıraç Caddesi'nden giderken birinci köprüyü geçiyoruz.
Aha.
İkinci köprüye girerken yine bu şeritteyiz.
Yine bu şerit.
Bak soldan isteyen hızlanıp gidiyor.
Ben
Şimdi söyle.
zannediyorum. Aslında şu taraftan da gidilir değil mi? Ama tamam.
Evet gel, evet gidelim. Bak anlık hoca olduğu için karar verebiliyoruz.
Ha. <laughs>
Şimdi niye bir de baktım araba yok. Bir de senin bakmanı beklersem çoktan geçemeyiz.
Yok, olmaz.
Niye? Hem ışığı durmayı farz et ki McDonald's'tan milkshake alacağız.
Aa,
Frenle minik minik kısıyorduk ki yeşil yanmış, doğru mu?
Evet. Evet.
Durdurmadığımız için debriyajda basılı kalacak.
Aha.
İkiye alacağız. Vites küçültme buna deniyor işte. Durdurmadığımız için sadece arabayı yavaşlatıyoruz.
Yavaş.
Çünkü yeşil yanmış. 3'le gitsek bizi böyle sarsıyor gibi olacaktı.
Sarsıyordu. Evet. Amca ne olur geçme.
Geçmez. Yeşil yanıyor ya bize.
Geçme kardeşim.
Bizi bekliyor, merak etme.
<laughs>
Çok güzel bir duygu Mürvet. Harikasın yani. Şu empatiyi kurman, geçme, söylenme. Benim abim de hep böyle cama vurdu. Hey bekle beni falan derdi. Sanki duyacakmış gibi. Gel gelmişken Alparslan'a da girelim mi?
Olur.